Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, sevgiyle sizleri selamlıyorum. Ee, ve e, kahvede burçlara başlıyorum. Ee, Koç burcundayız. Bakalım e, Mayıs ayına başlarken kahvede e, enerjimiz nasıl koçların? Beşinci çakra baş melek Gabriel geldi. Kendini ifade etme çakrası. Mayıs ayında kendinizi ifade etmek isteyerek gireceksiniz ve kendinizi anlatmaya, kendinizi göstermeye çalışacaksınız. Böyle güzel bir enerjidesiniz. Kendinizi anlatmak istiyorsunuz bize açıkçası. Böyle düşünüyorum. Bunu yapmak istiyorsunuz. Bakalım falınızda neler bekliyor. Evet, dilekleriniz tutmuş, fincanınız çok yapışmış. Her dileğinizin kabul olacağı bir Mayıs ayı koçlar e, e, <clears throat> diyebilirim. Burada bir rakamı var. E, bir rakamı çıkmış. Ok işareti yukarı doğru gösteriyor. E, Mayıs'ın e, onu, on beşi, on altısı, on yedisi bu birli rakamların olduğu tarihlerde sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. bir bir çıkmış, yani on bir Mayıs'ın on birinden sonra talihiniz tamamen değişiyor. Ee, bir kalem var, değişik insanlarla tanışma, kariyer adına yükselme, bir şeylere imza atma, kaybettiğiniz insanın geri dönmesi, bir kapının açılması var burada. Mahkemelik durumlarınız varsa da kazanan siz olacaksınız. Bir yüzük figürü çıkmış, kutlamalar yapacaksınız. Böyle gözüküyor burada açıkçası ve biraz üzüntünüz, sıkıntınız ve bir kaybınız olabilir. Biraz e, hasta, rahatsız olan bir insan gözüküyor. Bunun kaybıyla sarsılabilirsiniz e, ve kalabalık bir ortamda görünüyorsunuz. E, güzel olaylar var. Y ve N harfleri var e, burada. Yeni başlangıçlar, e, yeni birileriyle tanışma, yeniden ayağa kalkma açıkçası e, ve e, G harfinden gelecek güzel haberler, A harfi var e, açıkçası ve bir yüzük var. Bir evlilik teklifleri alabilirsiniz. Bir barış, yeniden bir araya gelme, tekrar birleşme, ilişkinizin güçlenmesi, macera dolu bir yolculuğunuz, kılıç balığınız, e, güzel kısmetleriniz ve bolca sevinç gözyaşınız var ve uzak bir yoldan gelecek, sizi sevindirecek bir insan var. Dolu kalbiniz var, dualarınız e, kabul oluyor. Deniz atınız çıktığı gibi aynı şekilde de bir tavuğunuz oturmuş. Uzun süredir çektiğiniz sıkıntılar bitiyor. Ee, dediğim gibi dört vakte kadar ki e, Mayıs'ın e, on dördünden itibaren diyeyim. E, güzel haberler alacaksınız. E, çünkü bir rakamı da var. E, A harfi birinden gelecek güzel haberler, e, olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Bir barış, bir kavuşma görünüyor size e, burada. Ve e, mahkemelik durumlarınız varsa da ki e, bu insandan da olumlu gelişmeler, kendi kazdığı kuyuya düşmesi de var burada. Açıkçası beklediğiniz, gelmesini arzu ettiğiniz, e, istediğiniz şeyler oldu bilebilirsiniz. Çünkü bakın burada bir e, balık var, bir kısmet var açıkçası. Uçak yolculuğu da yapabilirsiniz. E, hızlı bir şekilde bir git geliniz olabilir sevgili koçlar. E, ve dualarınızın da kabul olduğunu e, ve bir tamamlanma enerjisinin geldiğini, bir dünyanın ortaya çıktığını görüyorum falınızda. Zargana balığınız, kısmetinizin ve şansınızın açık olduğunu, üç vakte kadar bir anahtarınızın eline geçeceğini ve kariyerde de bir yükseklik, bir başarı, bir işe imza atma ve telefonla gelecek güzel ve müjdeli bir haber görüyorum size karşı ve dilekleriniz de oluyor. Ve dışarıdan gelecekte çok güzel bir haberiniz var. Açıkçası bazı davalarınız olumlu sonuçlanacak. Bunu söylemeliyim ama dediğim gibi bir kayıp yaşayabilirsiniz burada. Bunu da söyleyeyim. Yani bir kaybınız olacak sevgili koçlar. Bir kayıpla yüzleşmek durumundasınız. Bakalım ana kartlarımız neler söylüyor. Kalp tutan ve sizi çok seven bir insanın varlığı var. Sevgiyle size gelecek bir insan var. Dünyana ışık ver kartı geldi. Bu da etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak dedi. Melek kartları burada e, böyle söyledi açıkçası. Ve burada bir ayrılık kartı geldi. Şu an ayrı olduğun insanla bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi vermek için gelmiş. Ee, enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjiler çağırır. Ee, bittiyse sevin. Ee, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Ya da ayrıldığın kişinin size geri dönüşü de olabilir bu. Ruh eşlilik ve tekrar size gelmesi, sizinle olması var. Çünkü bakın barış kartınız geldi burada. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok dedi. Bu da eskiden kalan insanın size geri gelmesi var. Burada ego kartı geldi. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadette dengeni sağla dedi. Evrenin mesajları. Kimya kartı geldi size. Güçlü bir manyetik çekim var sevdiğiniz insanla sizin aranızda ve burada e, karşılıksız aşk geldi. Bu ilişkiyi sürdürmek için Yeterli çekicilik ya da kimya yok diyor. Aslında e, bu aşkın karşılıksız olduğunu düşündüğünüz bir insan olabilir. Ama öyle düşünmeyin. E, belki de karşılığını alacaksınız diye düşünüyorum. E, bakalım neden öyle gelmiş, bir daha bir soralım. Evet, sevginiz daha bir bağlılık düzeyine yükseliyor dedi. Nişanlanmak kartı da geldi size e, ve e, bu da demek oluyor ki sevdiğiniz insan daha bir bağlılık gerektiren bir şekilde gelecek, tamamlanmak üzere gelecek. Umarım her şey gönlünüzden geçtiği gibi olur. Her şey sevdiğiniz şekilde noktalanır e, ve mutlu mesut yaşarsınız diyorum. Sevgiyle uğurluyorum sizleri. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın.